Ben Ali bin Muhammed, lakabım Kuşçu. Semerkant sokaklarında, Uluğ Bey'in rasathanesinde gökyüzünü izleyerek büyüdüm. Babam sarayın kuşçusuydu. Bu yüzden kuşçu diye anıldım. Ama ben gözlerimi gökyüzündeki yıldızlara diktim. Uluğ Bey bana sadece matematiği ve astronomiyi değil, ilmin izzetini de öğretti. Geceler boyu yıldız haritaları çıkarırken tek derdim, göğün sırlarını insanlara anlatmaktı. Fakat ilmin siyasete karıştığı zamanlarda dost bildiklerinizin size sırt çevirdiğini gördüm. Uluğ Bey öldürüldüğünde Semerkant artık bana dar geldi. Osmanlı'ya sığındım. İstanbul'da Ayasofya Medresesi'nde ders verdim. Fatih Sultan Mehmet'e takvimler ve astronomi eserleri sundum. Bana en büyük icadın nedir diye sorarsanız cevabım nettir. Yıldızların dilini çözmek. Çünkü gökyüzü asla yalan söylemez. İnsanlar unutur, siyasiler değişir. Ama yıldızlar her gece aynı sadakatle parlar.